Sağa sola, sağa sola sardım bu gece. Umutlarım kaldı ellerimde. Başkan ne yapsın ya? Başkan ev, ev adamı. <laughs> Ev adamı oldum. İnsan biraz sevmez mi? Hatır bilip düşünmez mi? Abi kafam güzel. Bak görüyor musun? Görüyor musun sevgilim? İnsanlar bana ne diyor? Kafam güzel diyor.
Ne alaka? Sen neşeli bir insan.
Sevgilim bugün bugün biraz efkarlıyım ya. Kazel Expo süperdi. Siz süperdiniz. Teşekkür ederim. Ver artık şapkamı harbi canım. Hangi şapka ya o? Ne şapkası Kürşat? Um... Lan kilo almış. <laughs> Sevgilim görüyor musun bak. Ya dedim sana.
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi göbeğim çıktı yemin ediyorum.
Hayır, hayır.
Mahvoldum.
Çok güzel.
Ah, çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk sıfani. Düştün gökyüzünden gözümdeki halkalar hepsi. Abi çok yakışıklısın maşallah. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar ama yok yani. Sağa sola sardım bu gece umutlarım. Yengemizi görmek isteriz. Görün. Görün kurban olduğumu. Merhaba. Desene merhaba desene lan insanlara.
Merhaba.
İnsanlara merhaba desene lan. Lan beni mahcup etme lan. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Abi gözlerini bir gösterir misin demiş. Benim değil herhalde. Sevgilim. Bak bakayım buraya. Bak bakayım buraya.
Bilmiyorum, çok utanıyorum ben. Kitabımı okuyabilir miyim lütfen?
Bakayım.
Kitabımı okuyabilir miyim?
Belli de olmuyor ki.
Şıkır.
Arkadaşlar. Farklı işte. <laughs> Gitme şarkısını söyler misin? Evet. E, şey atarsanız e, rozet atarsanız söyle. <laughs> Ay, abi yenge kitap okuyorsa elit biri. Ha aynen kitap okuyor. Ne kitap okuyor? Bakın.
<laughs>
Bakın bakın ne kitap okuyor. Epilasyon cihazın el kitapçığını okuyor. Ha, çok elit bir yenge. <laughs> Yenge bayağı elit. Yo yo. Garip, garip birisi arkadaşlar. <laughs> Bu niye? Ay kızı ben yabancı sanıyordum. Arkadaşlar pardon da ben buradayım. Hey. Yayının sahibi ben. Reynmen. <laughs> Ne oldu, hoşuna mı gitti? Yenge kaç yaşında? otuz yedi. Ne oldu? Gerçek yaşını söyledim diye.
Hı hı. Gerçek sanacak.
Reynmen sen kaç yaşına bastın? yirmi sekiz olacağım. Bu aslan parçası yirmi sekiz olacak. Hay, sağa sola sardım bu gece, umutlarım kaldı ellerimde. Bak abi evde kaldın diyor. Pis. Reynmen kız senden büyük mü la? Nerede eski sen demiş sevgilim. Nerede eski ben? Tamam bir şey deme. Ne olur gitme. Ufak tefek şeylere kızıp gitme. Ne yapmadım ki sen çok istedin de. Yavaş yavaş kabul edelim. Senin ilacın benim, ne olur gitme. Hmm, ne kadar huzursuz bir yayın oluyor. <laughs> Hmm.